Gecenin nemini düşmüş gözlerine, ne olur ıslak ıslak
Alışmıştık sesine. Alışmıştık umudun ışıltısıyla aydınlanan yüzüne. Alışmıştık geçmişi aratmadan geçmişten şarkılar getirmesine.
ne olur
Ama alışamadık böyle erkenden gitmesine.
bakma öyle,
Barış Akarsu'nun bu dünyadaki konukluğu kısaydı. Bıraktığı izlerse derin.
derdini söyle.
28'indeydi daha. O yaş ki olgunluğa kapıdır hem, hem de ta kendisidir gençliğin.
Saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Sürerim buluttan tarlaları, yağmurlar ekerim göğün göğsüne. Güneşte demlerim senin çayını, yüreğimden süzer öyle veririm. Ben senin şu çarkına çomak sokarım. Ben seni tekerine Çomak sokarım. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Toprak kokan şehir, deniz kokan şehir, sevda kokan şehir.
Barış Akarsu, Amasra'nın hem denize hem müziğe sevdalı çocuğu.
Toprak kokan şehir, deniz kokan şehir, sevda kokan şehir.
Zonguldak'ta doğmuş ama bu cennet diyarda yaşamış gençliğinin en güzel günlerini.
Büyüsüyle bekler seni.
Amasra'da geçmiş çocukluğu.
Caddeler ıslak gözyaşlarıyla. Büyüsüyle bekler seni.
Dedik ya, deniz, doğa onun sevdası, tutkusu.
Caddeler ıslak,
Doğayı sevmeyi bilir de bir insan, doğayı dinlemeyi, dalgalarla sohbeti bilmez mi?
gitmem
Sevmeyi bilmez mi? Müziği böyle sever de Barış, duygularını, sevdalarını şarkılara bölüştürmez mi?
gidemem artık, olmasan da gitmem
Tam da buydu Barış'ın yaptığı.
bu gece, olmasan da.
Müziğin peşindeydi hep. Hep yeni şeyler öğrenmenin eşiğinde. Ve daima dilinde, yüreğinde sevdayla, aşkla.
Baktım dünyaya senin gözünle, hep savaş, hep yıkım, ateşler içinde. Mavi mavi gözlerinde hep sitem mi var?
Kurduğu bir müzik grubunda hem gitar çalıyor hem de şarkılar söylüyordu. Onu büyüleyen müzik rock, onu büyüten, müzik serüvenine yön veren usta isimse Cem Karaca'ydı. Karadeniz Ereğli'de ve Antalya'da sahne aldı bir zaman. Ama içindeki tutku da, sesini duyurma isteği de gün be gün artıyordu. Ve her şey çok hızlı oldu. Barış Akarsu katıldığı bir yarışmayla tüm Türkiye'nin tanıdığı, binlercesinin destekleyip birinciliğe taşıdığı yeni bir yıldız oldu.
İlk albümü çok başarılı bence. Akademi Türkiye'de birinci oldu. Ve gerçekten inanılmaz güzel bir albüm. Ben çok beğendim. İnsanlar da çok beğendi. Bugün burada alkışlarınız Barış Akarsu için geliyor.
Ben yürürüm yani yani, Aşk boyadı beni kâne, ne akilem ne divane. Gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi. Derde giriftar eyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi. Derde giriftar eyledi. Gah eserim yeller gibi, gah tozarım yollar gibi, gah akarım seller gibi. Gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi. Derde giriftar eyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi. Derde giriftar eyledi. Ben Yunus'u biçareyim, aşk elinden avareyim. Baştan ayağa yareyim. Gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi. Derde giriftar eyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi. Derde giriftar eyledi.
Yarışma sonrası onlarca konser vermiş, 2005 yılının ocağında ilk albümünü çıkarmıştı. Hangi müzisyenin hayali değildir ki dolup taşan konserlerde sevenlerine seslenmek? Hangi müzisyenin isteği değildir ki albümündeki şarkıları binlerce seveniyle birlikte söylemek?
Onun da düşüydü konserler, gerçek olmuş hayaliydi bu ilk albüm.
Albüm düşünüyor muydun yani? Yarışma olmasa bile.
Ya albüm, tabii benim en büyük hayalim de bu. Yani kendim canlı müzik yapıyordum ve <clears throat> ileride bir gün işte şarkılarımı çok büyük kitlelere, o kalabalıklara söylemek istiyordum.
Evet. Hı hı.
Onlarla aynı yüreği, aynı heyecanı yaşamak istiyordum.
Hı hı.
Ve bir en büyük hayalimdi. Bir albümün olması da en büyük hayalimdi.
Evet.
Zaten bu tür işlerle uğraşan insanların en büyük hayalidir bu.
Herkesin tabii albüm tabii.
Evet.
Yani ve <clears throat> işte nasip buradayız. Yani
Ama bir şey söyleyeyim, bence tabii ki de yarışma vesile olmuş olabilir.
hı?
Ama yarışma olmasaydı, sen birinci de olmasaydın bence yine bu albüm çıkardı.
Ya bilmiyorum ya, o konuda bir şey diyemem yani.
Yani değil mi efendim?
Akademi Türkiye benim için bir şans. <laughs> Sağ olun, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Mavi mavi gözlerinde hep sitem mi var? Yoksa insan sevdiğine öyle mi bakar? Mavi mavi gözlerinde top tüfek mi var? Böyle haksız bir savaştan kim galip çıkar?
Barış Akarsu. Bu ismi şöhretler dünyasına yazdıran, adını milyonlara duyuran bir yarışma belki. Belki de Barış bir yolunu bulup gönüllere yine girecekti. Barış bir yolunu bulup hiç aşina olmayanlara bile rock'ı sevdirecek, rockçılarla ilgili ön yargılara set çekecekti. Çünkü onun geçmişinde hep müzik vardı. Çünkü ne şanstı bunca sevilmesi, tanınması, ne de tesadüf. Çünkü Barış'ın şöhrete varan yolu mücadeleydi, emekti.
Rocker olmak biraz çarpıtılıyor galiba, değil mi? Hele son zamanlarda bu gençler işte sokaklarda.
Tabii. Yani biz olayın abartısını yapıyoruz. Yani biz olayı çok abartıyoruz ve insanlara o kadar abarttığımız için olay çok çirkin geliyor. Mesela ne bileyim, aileler mesela baktıkları zaman bir rock müzik dinle, işte rock, işte siyah giyinir, işte bu çocuk böyle saçları uzun, bunlar bilmem, asla öyle bir şey yok. Yani asla o şekilde bir şey değil. Yani çok düzenli insanlardır. Çok düzenli yaşarlar. Ve gerçekten hayata karşı o kadar güzel bakarlar ki yani hayata bakış açıları çok geniştir. Doğayı çok severler. Doğanın içinde rahatlıkla yaşayabilen insanlardır. Ve gerçekten insan özelliklerini kazanmış olan insanlardır.
Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmime, benden sana son kalan bir küçük resim şimdi. Cevap veremez ama
Barış Akarsu, müzik dünyasında kalıcı olmaya kararlı. Barış Akarsu, müzik yürekli, hep naif, hep duyarlı.
işte orada kalan bir küçük resim şimdi. Koyu
Islak Islak adlı ilk albümüne olan ilgi, onu ne duraklatabildi ne de yavaşlattı. Bir yandan yardım konserleri, bir yandan turneler, bir yandan da ikinci bir albümün hazırlıkları. Barış Akarsu'nun günleri yoğun, çok mutlu, çok telaşlı.
yaşasaydım ve görseydim.
Ve doğum günüydü Barış'ın dizi teklifi aldığında. Merve Sevi ile başrolleri paylaştığı Yalancı Yarim dizisiyle oyunculuğa da adım attı genç müzisyen.
Müzisyen kimliğinin yanında son zamanlarda bir de dizi oyunculuğu ön plana çıkmaya başladı. Şeyi merak ediyorum, oyunculuğa nasıl bakıyorsun?
Oyunculuğa nasıl bakıyorum? Çok öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Oyunculuk çok zevkli ve ben çok zevk alarak oynuyorum. Bunu da başarabileceğimi sanmıyordum ama insanlar tarafından güzel tepkiler alınca beni motive ediyor ve güzel şeyler yapmaya çalışıyorum.
Peki oyunculuk için bir eğitim gerekiyor mu sence?
Tabii mutlaka. Yani her şey için eğitim şart. Ama ilk önce duygudan geçiyor. Her şey için önemli olan şey duygu. Yani müzisyen olmak için de bir duygu olması gerekiyor. İşte tiyatrocu olmak için de duygu. Yani eğitimle olabilecek bir şey değil. Bir hayalim daha var. O da bir sinema filminde oynamak. Çünkü sinemayı çok seviyorum. Sinemayı aşırı seviyorum. Yani her fırsatta, her hafta, 2 haftada bir mutlaka sinemaya giderim. Ve piyasadaki şu anda filmlerin yarısını seyretmişim.
Büyülü gölgelerden ruhuma akan zehir, Kandırır gözlerimi, sahte bir dünya.
Dizi çekimlerinin üstünden tam bir yıl geçmişti. Ve yine bir doğum günüydü Barış'ın. Dizinin çekildiği Bodrum'da doğum gününü kutlayacak, etkinliğin gelirini de pek çok kez yaptığı gibi lösemili çocuklara bağışlayacaktı. Ama olmadı. Ne doğum gününü kutlayabildi Barış, ne bir kez daha umut olabildi sevenlerine, bekleyenlerine. Geçirdiği trafik kazası Barış'ı hayattan koparmıştı işte.
Parçalanmış resimler topladım avucumda kaderin bir demet gülde arsız dikenim en yüksek dağların tepesinden boşluğa.
Ne diyordu Barış Akarsu her söyleşisinde, her ayrılık öncesinde? Kalbinizden sevgiyi hiç eksik etmeyin. Çünkü sevgi her şeyin anahtarıdır ve paylaştıkça çoğalır.
Her zaman söylediğim bir şey var. Her zaman sevgiyle kalsınlar. Kalplerinden hiçbir zaman sevgiyi eksik etmesinler. Çünkü sevgi her şeyin anahtarı. Her şeyin anahtarı. O yüzden birbirlerini sevsinler diyorum. <laughs>
Gecenin emiri düş göz,
Barış Akarsu, sevenlerini sevgiye emanet etti yine.
ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Gecenin
Barış Akarsu anısına, saygıyla, özlemle.
ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme, derdin söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme, derdin söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Sürerim buluttan tarlaları, yağmurlar ekerim göğün göğsüne. Güneşte demlerim senin çayını, yüreğimden süzer öyle bir yerim. Ben feleğin şu çarkına çomak sokarım. Ben feleğin tekerine çomak sokarım.
Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Ey ruhum ıslak ıslak bakma öyle.